Merhaba, ben Yağmur Nilsu Ergücenmez. İstanbul'dan geldim, katıldım bu uygulamaya. Benim için çok zor bir deneyimdi çünkü müthiş derecede mantığa yatkın düşünen bir insanım, materyalist bir insanım, böyle olduğumu düşünüyordum. O yüzden buraya gelirken kendimi kapatıp test etmeye, sınamaya, burayı sınamaya gelmiştim. Ve en başında şunu söyledim, dedim ki eğer bu çalışmalar yapılırken benim alanıma girildiğinde ufacık böyle sürüncemede kalacak bir şey olursa ya da bir şey tutmazsa ya da böyle sallantıda kalırsa, yetersiz kalırsa yine yaparım meditasyonumu, evet enerjiyle ilgilenirim ama tekniğin doğruluğuna asla inanmam diyordum. Çünkü her şey bilimsel olmalı diye. Az önce beni yerden yere <laughs> çarptılar burada. Ne olduğunu ben de anlayamadım. Hatta böyle bir gülme krizine girdim. Ağlayasım var, gülüyorum çünkü nokta atışı bir şey yapıldı, çalışma yapıldı bana. Ve aynı zamanda ben psikoloğum. Ona rağmen böyle bir deneyim yaşadım. Güzel bir deneyimdi. Deneyimleyin. Teşekkür ederim.